on bir tarihinde bitirdiğimiz delege seçimimiz büyük bir coşku, büyük bir katılımla sonuçlanmıştır. Ee, bilgisayarlara yüklediğimiz sonuçlar e, netleşti. E, beyaz liste ve sarı liste olarak netleşti. E, fakat e, çeşitli basın kuruluşlarında farklı rakamlar, farklı e, yorumlar olduğu için bu basın toplantısını doğru bilgiyi sayın basına bölüşmek adına bu basın toplantısı yapma ihtiyacı duyduk. Çok büyük bir katılım oldu. Şu ana kadar bizim AK Parti'nin sekiz bin üç yüz elli dokuz toplam üyesinin üç bin yüz dört tanesi sandıklara gitti. Bu sandıklarda kullanılan sarı liste diye tabir ettiğimiz listeye, yani Adem Öztürk'ün desteklediği listeye bin beş yüz seksen dokuz oy, beyaz liste diye tabir ettiğimiz İbrahim Sezer arkadaşımızın liste sandıklarına da bin beş yüz on beş oy inmiştir. Bu oyların e, delege bazı dağılımı şu şekildedir. Şimdi bizim toplam seçilen delegemiz, yani seçime giren delegemiz üç yüz seksen sekizdir. Yönetim kurulu ve belde başkanlığımızla beraber otuz üç tane de doğal delegemiz vardır. Bunun dışında da Gülüç Kongresi'ni yaptıktan sonra on iki tane de üst kurul delegesi atayacaktır. Toplam yirmi iki Ocak'ta seçime girecek olan delege sayımız dört yüz otuz üçtür. Sandıklardan çıkan dağılım aynen şu şekildedir arkadaşlar. Beyaz liste yüz elli yedi delege. Sarı liste yüz altmış bir delege. Ortak delege, her iki tarafında ortak yazdığı delege sayısı elli altı. Kandilli bölgemiz herhangi bir liste kabul etmediler. Kendileri ortak bir çalışmayla delege verecekler. Ve bana göre bu seçimin en ilginç anekdotu, benim için bu seçimin en başarılı bölgesi Kızılcapınar'dır. Ee, burada bir ilk gerçekleşmiştir. Kızılcapınar her iki sarı ve beyaz listeyi kabul etmeyerek kendileri bir mavi listeyle gelip kendi delegelerini buradan çıkartmışlardır. Onların delege sayısı dörttür. Toplamda üç yüz seksen sekiz delegenin dağılımı budur. Diğer basınlarda çıkan e, rakamların hepsi hayalidir, gerçek değildir. E, kendilerine göre bir formül etmişlerdir. Bunları sizlere tekrar dağıtacağız. E, üyelerimizin bize bu verdiği mesaj şudur. Hemen hemen yüzde elli, yüzde elli bir delege dağılımı vardır. Bizim AK Parti üyelerimiz bu teşkilat altında birlik ve beraberliğin mesajını bizlere vermiştir. Bizler bu mesajı almışızdır. Bundan sonraki çalışmalarımız her arkadaşımızı çatı altımızda birlik ve beraberlik içerisinde yeni bir kongreye, yeni bir yönetim oluşmasına gidecektir. Katıldığından dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim.
İlk delege seçimlerinin iptali de yaşanan olayları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlk delege seçimlerinin iptalinde e, herhangi bir tüzük hatası yoktur, tüzük kuralı yoktur. İl e, yönetim bunu böyle değerlendirmiştir. Yani her şey e, AK Parti tüzüğüne uygun yapılmıştır. Fakat e, il yönetimi bunu böyle değerlendirmiştir. İkinci bir delege seçimi istemiştir. Yapmışızdır. Yani biz bugün de üçüncüsünü yaparız. Burada gördüğünüz beş gün boyunca büyük bir coşkuyla delege seçimi yapıldı. Diğer bölgelerde yapılan delege seçimi şekli yapılmıştı ilk delege seçimi. Yani her yere sandık, öbür arkadaşlarımız her yere sandık konsun dedikten sonra her yere sandık kondu. Aşağı yukarı Gül, bütün köylere sandık kondu. Birçok e, mahallemiz burada yapıldı. Birçok mahallemiz mahallelerinde yapıldı. Coşkulu bir seçim bitirmiş olduk. E, bildiğiniz gibi kongremiz yirmi iki Ocak'ta olacaktır. E, bu dört yüz otuz üç delege yirmi iki Ocak'ta e, ilçe başkanımız belirleyecektir. Artık yetki delegededir.
Efendim seçimlerde herhangi bir tartışma, kavga, herhangi bir şey yaşandı mı? Öyle bir duyum aldık ya.
Yok, çok çok güzel bir seçim oldu burada. Ben seçim komisyon başkanı olarak e, buna teğet ederim. Ufak tefek gençler arasında böyle e, yüksek perdeden konuşmalar olmuştur ama öyle bir tartışma, bir kavga, yani diğer partilerde gördüğünüz o sandalyeler havada uçması falan öyle bir şey mümkün değildi. Böyle bir şey zaten izin vermez. Böyle bir şey AK Parti açısından bugüne kadar gerçekleşmemiştir. Ha tabii ilginç bir şey de vardır tabii. Bizim AK Parti'nin kendi iç bünyesinde yaptığı bu güzel kardeşlik yarışına ne hikmetse başka partilerin ilçe başkanları, başka partilerin belediye başkanları da dahil olmuştur. Bunu da tabii değerlendirmek gerekiyor.
Başkanım şu anda iki adayla seçime gidileceği görünüyor. Tek adaya düşürme durumu var mı? Böyle bir çalışma yapıyor musunuz? Yoksa sayı daha artabilir mi?
Şimdi e, tabii bu demokratik yarıştır. Ben her zaman e, çoklukla seçime gitmesi taraftarıyımdır. Yani Yusuf olarak bunu söylüyorum. E, niye bu demokratik yarıştır? Üçüncü liste de olur, dördüncü liste de olur. Fakat e, genel merkez bazen bu durumlara müdahale edebilir. Herkesi bir çatı altında toplayarak e, bir kırılmanın, bir dökülmenin yaşamaması için e, tek listeyi de çıkartabilirler. Bu tamamen genel merkezin uhdesindedir. Ama tek liste demek şu olacak anlamına gelmez AK Parti'de. Yarın atıyorum bir herhangi bir arkadaşımız ben de adayım deme hakkına sahiptir. O oluşursa bir sıkıntı olmaz ama arkadaşlar bir araya gelirler. Her zaman zaten bir aradayız. E, yeni bir yönetim oluşturulur ortak bir listede. Bunlar olabilir. Ama şu an bana benim aldığım, benim seçmenimin bana verdiği mesaj, evet siz birlik ve beraberlik içinde yürümek zorundasınız diyor. Hiçbir şekilde ayrışmayı kabul etmiyor. Zaten biz de bunu kabul etmiyoruz. Bu da bunun teyidi olmuş oldu.
Sayın Başkan, başka partilerin ilçe başkanları ve belediye başkanları da dahil olmuştur dediniz. Dediniz. Bunu biraz açar mısınız? Ne demek?
Vallahi açık, çok açık, net ve ortada. Yani basındaki haberleri takip edersek, e, söylemleri falan takip edersek. Yani isim zikretmemizi istiyorsanız ben isim zikretmem hiçbir zaman. Ama e, basın bunu takip ediyor, bunu herkes biliyor.
Yani delege seçimine müdahale olduğu dedikoduları doğru diyor.
Tabii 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 tabii.
Zaten e, şu an e, bölge koordinatörümüz bugün geldiler herhalde. E, buradalar. E, bu delege sonuçları değerlendirecekler. Bir toplantı yapacağız bölge koordinatörümüzle. Koordinatörümüzden çıkan sonuçtan sonra tekrar bir basın toplantısıyla bunları size bildiririz.
Komisyon başkanı. Belediye seçimi komisyon başkanı.
Tarih yirmi iki Ocak değil mi başkanım? Kongre tarihi.
Yusuf Bey,
Belirlenen tarihimiz yirmi iki Ocak. Herhangi bir iptal olmazsa yirmi iki Ocak. Buyurun.
şu anda e, sizin açıkladığınız sonuç ve bir önce açıklanan sonuç var. Peki şu anki sonuç e, bir, yani işte diğer listenin önde bitirdiği biçimde söylenen şeyler.
Bir önce açıklanan sonuç derken?
Şunu sormak istiyorum. Ben, e, sizin şu anda yaptığınız açıklama partinin resmi kurumları tarafından onaylanmış mı?
Tabii. Bakın arkadaşlar, <clears throat> şimdi madem öyle söyleyeyim size. Bakın burada ne yazıyor? Ee, tabii yorumlar okumuyorum. Yorumlar e, hoş yorumlar değil. Sadece sonucu okuyorum. Burada diyor ki e, iki yüz otuz dokuz, yüz kırk dokuz. Bu formu şöyle çıkartmış arkadaşlar. Ben öyle anlıyorum. <clears throat> Şimdi bakın ben size gerçek bilgiler aktardım. Şimdi sarı liste yüz altmış bir dedim, beyaz liste yüz elli yedi dedim. Şimdi her iki listenin de, her iki listenin de ortak yazdığı isimler var. Mesela diyelim ki A köyünde Ahmet Mehmet'i sarı liste yazarken e, sarı, beyaz liste de Ahmet Mehmet'i yazmış. Ben bunları oradan çıkartıp ortak olarak kenara koydum. Kandilli liste koymadı, onu kenara koydum. Kızılcapınar dördüncü, üçüncü bir listeye geldi, onu kenara koydum. Şimdi hesap makinesi alırsanız yüz elli yedi ile elli altıyı toplayıp üzerine on dörde koyarsanız iki yüz otuz dokuz çıkar. Yani bu arkadaşlarımız hesabı bütün ortak delegeleri kendilerine yazmışlar. Kandilli'yi kendilerine yazmışlar, Kızılcapınar'ı kendilerine yazmışlar. Bu formül bu. iki yüz otuz dokuz böyle çıkar buradan. Biz burada gerçek resmi Zonguldak ve Ankara'ya ulaştığımız rakamlar budur. Zaten bunlar e, pusulalar halindedir. İsteyenler de pusuladan bakabilir. Net budur. Gerçeği budur. üç bin yüz dört üyemiz sandıklara oy atmıştır. Bakın buradaki dağılım da neredeyse yüzde elli yüzde ellidir. Yani yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz böyle hep oran böyle gidiyor. Sarı liste bin beş yüz seksen dokuz, beyaz liste de bin beş yüz on beş şeklinde dağılmıştır. Pusula bazında böyledir. Delege bazında verdiğim şekildedir. Buradan da alabilirsiniz.
Şey, sayı verirken elli altı oranını yarıya mı böldünüz, nasıl yaptınız?
Hayır hayır. Bakın tekrar ediyorum.
Yok, elli altıyı bir tarafa mı yazdınız yoksa yazmadınız, hiç yazmadınız.
elli altı ayrı. elli altı ayrı. elli altı ortak delege. Ayırıyorum. Yani elli altı delegeyi buraya koyuyorum. on tane Kandilli liste çıkartmadı. Onlar kendi isimleri belirler. Onu buraya koyuyorum. Kızılcapınar, Kızılcapınar tamamen üçüncü listeye geldi. Onu da ayırıyorum. Net ah sarı listenin net delegesi yüz elli yedi, şey yüz altmış bir, beyaz listenin net delegesi yüz elli yedi. elli altı tane her iki tarafın ortak delegesi var. on tane Kandilli, dört tane Kızılcapınar var. Bunlar arkadaşlar topladığı zaman buradaki rakamı bulurlar. Başkanım hoş geldiniz.
Hemen başına.
Tabii bu arkadaşlar bu bilgileri herhangi bize ulaşarak da almış değiller. Yani onlar kendi kafalarına göre formül etmişler. Milletvekili dışarıda.